Öncelikle Sayın e, Devlet Başkanı'na e, çok teşekkür ediyorum. E, son derece sıcak ev sahipliği dolayısıyla e, kendilerinin e, samimi, dostane, e, kardeşane ağırlamasına e, şahitlik ettik. E, gerçekten Türkiye ve e, Fildişi Sahili birbirinden çok uzak, fiziki olarak uzak olmakla birlikte dost ve kardeş iki halk. Sayın Cumhurbaşkanı bugünkü görüşmemizde de bu dostluk ve kardeşlik duygularını e, bütünüyle ishar etti, bizlere gösterdi. Bundan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum.
Nous souhaitons remercier Monsieur le Président car il nous a accueillis très chaleureusement, bien qu'il y ait une grande distance entre la Tur- Turquie et Côte d'Ivoire du point de vue physique. Nous avons, Monsieur le Président a fait preuve d'amitié, et de, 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 de chaleur, de sincérité dans son accueil, et c'est un honneur pour nous.
Tabii burada her iki ülke arasındaki e, ikili meseleleri bir kez daha e, ele alma fırsatını bulduk. Türkiye ve Fildişi Sahili arasında ticari ilişkilerin e, geliştirilmesi, yatırım alanlarının ve imkanlarının artırılması, kültürel alanda, eğitim alanında ve turizm alanında yapılabilecek e, e, karşılıklı gelişmeler ele alındı. İki ülke arasında var olan e, altı yüz milyon seviyesindeki, ilk altı yüz milyon dolar seviyesindeki ikili ticaret hacminin e, çok daha ileri boyutlara e, e, götürülmesi için kararlılık vurgusunu bir kere daha ortaya koymuş olduk.
Bien sûr, lors de notre réunion avec Monsieur le Président, nous avons traité des sujets bilatéraux concernant Turquie et la Côte d'Ivoire. Entre les deux pays, nous allons travailler ensemble pour renforcer les relations économiques, les investissements, euh, la culture, euh, l'éducation, le tourisme. Et nous allons aussi euh, travailler pour euh, augmenter le volume de commerce de six cents millions de dollars qui existe entre nos pays, nos deux pays euh, actuellement. Nous avons exprimé notre détermination du côté ivoirien et du côté turc à faire augmenter euh, cette, ce volume de commerce.
Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, ve Türkiye'nin İsrail'in Gazze'deki saldırganlığı karşısında ortaya koymuş olduğu e, siyasi e, liderlik bakımından, ortaya koymuş olduğu fikirler bakımından takdir ve teşekkürlerini ifade etti. Ayrıca bundan sonraki dönemde özellikle Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na başvurusundan sonra başlayan yeni dönemde Filistin davasına destek ve e, İsrail'in Gazze'deki bu insanlık suçlarının durdurulması konusunda neler yapılabileceğini de uzun uzun görüşme imkanımızı, imkanımız, fırsatımız oldu.
Monsieur le Président a aussi exprimé euh, son appréciation et, et a présenté ses remerciements concernant le positionnement de notre président de la République, Monsieur Recep Tayyip Erdogan, euh, du position de leadership et des idées qu'il défend dans l'arène internationale. Nous avons aussi euh, eu l'occasion de discuter sur euh, les solutions, sur ce qui peut être fait euh, pour soutenir la cause palestinienne et pour mettre fin aux crimes contre l'humanité commis par l'Israël. Euh, et nous avons discuté de ces sujets-là dans un cadre où euh, nous savons qu'il y a eu une demande de la République euh, de, de l'Afrique du, du Sud euh, à La Haye, euh, à la Cour euh, pénale internationale.
Ayrıca e, dünyada hakkaniyetli, adil e, bir uluslararası sistemin nasıl kurulabileceği, bu konuda ortak neler yapılabileceği konusunda da fikirlerimizi paylaştık.
Cour de justice internationale, La Haye, je, me, je, je, je rectifie. Et nous avons aussi discuté de la façon dont nous pouvons bâtir un, mon, un système international qui serait beaucoup plus juste euh, que, euh, et beaucoup plus, euh, beaucoup plus juste que le système actuel qui existe.
Afrika'yı çok yakinen takip ettiğimizi, özellikle Batı Afrika'nın önemli ülkelerinden birisi olan Fildişi sahillerindeki gelişmeyi takdirle izlediğimizi ifade ettik. Türkiye'nin Afrika kıtasına yaklaşımı kazan kazan prensibi çerçevesinde bütün Afrika halklarıyla birlikte yakın işbirliğini geliştirmektir. Ümit ediyoruz ki Afrika önümüzdeki dönemde güven ve istikrar içerisinde gelişecek dünyanın en önemli bölgesidir. Ben bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı'na sıcak ev sahipliği dolayısıyla kendim ve heyetim adına teşekkürlerimi ifade ediyorum.